Aziz Yıldırım'ın işaret ettiği Murat Ülker'den flaş başkanlık açıklaması. Crespo'nun menajerinden sürpriz hamle. Szalai'ye sürpriz talip. Enner Valencia gerçeği. Murat Ülker, Aziz Yıldırım'ın sözleri sonrası 2024 Fenerbahçe başkanlık seçimleriyle ilgili konuştu. Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'ın düzenlediği basın toplantısında gönlünden geçen başkan adayı Murat Ülker ile ilgili, "Fenerbahçe'de çok başkan adayı var. Gönlümden geçen Murat Ülker'dir. Nihat Özdemir ile başkanlık için teklifte bulunmadım. Çünkü başkan olma şansı yok, kulüpten istifa etti. Olsa memnuniyetle desteklerim. Murat Ülker dostumdur. Ayda bir yemek yeriz. Kendisi iyi ve büyük bir Fenerbahçeli. Onun başkan olmasını çok isterim. Çok katkıları olur. Murat Bey'e başkanlık çok yakışır. Bu onun verebileceği karar. Bu kararı verirse, bütün gücümle desteklerim. 3 Temmuz'da Fenerbahçe'nin ayakta kalması için çok büyük destek verdi. Onlara teşekkür ediyorum. Ama yaptıkların desteğin bilinmemesini istediler," dedi. Konu ile ilgili Candaş Tolga Işık'a konuşan Murat Ülker, "Aziz Bey'e çok teşekkür ederim ama aday değilim. Neden? Çünkü duracak yeri bilirim," dedi. Crespo'nun menajerinden sürpriz hamle. Geçen sezon Jorge Jesus ile sorun yaşayan ve zaman zaman ilk 11'de kendine yer bulamayan Miguel Crespo ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Portekizli yıldız oyuncunun menajerinin oyuncuyu Lazio'ya teklif ettiği iddia edildi. 26 yaşındaki Crespo'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi gelecek yaz sona eriyor. Geçen sezon 37 maçta forma giyen, 3 gol ve 4 asist üreten Crespo, 2021 yılında Estoril Praia'dan 1,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. SZALAİ'ye sürpriz talip. Kadro yapılanmasını titizlikle sürdüren Sarı Lacivertlilerde flaş bir gelişme yaşandı. Yıldız savunmacı Attila Szalai'ye sürpriz bir talip çıktı. Fenerbahçe'nin geride kalan sezonda en çok görev yapan ismi olan başarılı oyuncu, sergilediği performansta da takımın en iyileri arasındaydı. Sadece Fenerbahçe'de değil, Macaristan milli takımında da iyi bir grafik ortaya koyan 25 yaşındaki stoper, Avrupa kulüplerinin ilgisini çekti. Takımın önemli isimlerinden biri olan Szalai, İngiliz ekiplerini peşine taktı.
Da basınına yansıyan haberlere göre Everton, Attila Szalai'yi gündemine aldı. Everton'ın kısa süre içinde Szalai için Fenerbahçe'ye teklif yapacağı belirtildi. Geçtiğimiz sezon 52 resmi maçta forma giyen Szalai, 3 ve 2 asistlik performans sergiledi. Stoper bölgesinde oynayan 25 yaşındaki savunmacı, sol bek mevkisinde de görev alabiliyor. Macar futbolcu, ülkesinin milli takımında 35 maçta sahaya çıktı ve bir gol attı. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olarak gösteriliyor. Enner Valencia gerçeği. Fenerbahçe'deki sözleşmesi sona eren Enner Valencia, Brezilya Ligi ekibi Internacional'in yolunu tuttu. Sarı lacivertlilerle harika bir sezon geçiren Ekvadorlu futbolcu, Süper Lig'de attığı 29 golle sezonu gol kralı olarak tamamladı. Yükselen grafiğiyle dikkat çeken deneyimli oyuncu, Fenerbahçe tarihine geçti. Valencia, Fenerbahçe formasıyla lig tarihinde bir sezonda en çok gol kaydeden yabancı oyuncu unvanının sahibi oldu. 2011-2012 sezonunda Brezilyalı Alex de Souza'nın elde ettiği 28 gollük rekoru geride bırakan Valencia, Fenerbahçe tarihinin en çok gol atan yabancı oyuncusu oldu. Valencia, sarı lacivertli forma ile bir sezonda en çok gol kaydeden Aykut Kocaman'ın 1988-1989 sezonunda bulduğu 29 gol rekoruna da ortak oldu. Fenerbahçe'den ayrılan Enner Valencia, Internacional ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. Brezilya basınına açıklamalarda bulunan Yıldız Forvet, transferdeki tercih nedenini açıkladı. Internacional ile uzun süre görüştüğünü kaydeden Valencia, "Bana büyük ilgi gösterdiler. İsteklerini sürekli hissettim," dedi. Fenerbahçe ile anlaşma sağlayamadığını söyleyen Yıldız futbolcu, "O anda Fenerbahçe ile de görüştüm ve bir anlaşmaya varamadık ve bu yüzden Internacional'e gitmeye karar verdim," ifadelerini kullandı.